Herkese merhaba Medya Trend izleyenleri. Biliyorsunuz okullar başladı ve pek çok öğrencinin de yeni bir bilgisayar ihtiyacı doğdu. Pek çok ödevi hazırlamak için, proje hazırlamak için bilgisayarlara hala ihtiyaç duyuluyor. Peki alınabilir 5 bilgisayar modeli ne? MediaMarkt'a geldik. İlk önce M1 işlemcili MacBook Air'den başlıyorum. Özellikle Eylül ayında Apple'ın eğitim indirimleri var ve MacBook Air'ların da fiyatında indirim olmuş durumda ve şu anda uygun fiyata M1 işlemcili MacBook Air alabilirsiniz ve pek çok işleminizi de gerçekleştirebilirsiniz. Oldukça performanslı bir bilgisayar. M2 işlemcili MacBook Air ile devam ediyoruz. Elimde bu sefer 15 inçlik M2 modeli var. 13 inçlik de devam ediyor ama Apple M2'lerde bir de 15 inçlik de Air çıkarttı. Daha büyük bir ekran kullanmak isteyenler için güzel bir seçenek. M2 işlemcili MacBook Air'in 15 inçlik modelini göstermiştim. Bu da 13 inçlik modeli. Aralarında aynı renk. Farkı da görmeniz için bu ikisini de gösteriyorum. Huawei MateBook D16. Bu karşımdaki bilgisayarda Intel Core i5 12450H işlemcisi kullanılıyor. 16 GB RAM ve 512 GB da SSD kullanılmış. Bu bilgisayarla da pek çok ödevinizi, projenizi gerçekleştirebilirsiniz. Sadece öğrenciler değil, bu zamana kadar söylediğim bilgisayarları iş bilgisayarı gibi de kullanabilirsiniz. Lenovo IdeaPad 15 Ryzen 5 7520U işlemciyle beraber geliyor. 8 GB RAM, 512 GB da dahili hafızası var. 15.6 inçlikte bir ekranla beraber geliyor. Hafif ince bir bilgisayar. Özellikle Radeon dahili grafik birimiyle beraber giriş seviyesi oyunda oynayabilirsiniz. O taraftan bir artısı var. Ayrıca dediğim gibi grafiği yoğun videolar, projelerde hazırlayabilirsiniz. Pek çok kişi hem iş yapıp hem de o bilgisayarda oyun oynamak da isteyebilir. Tabii ki de oyun bilgisayarlarına geçtiğimizde fiyatlar yükseliyor ama benim bu videoda söylediğim bilgisayarlarla benzer fiyat aralığında olan bir oyun bilgisayarı sizlere buldum ve burada göstereceğim. Asus TUF FX 506HF tam modeli Core i5 11400H işlemciyle beraber geliyor. RTX 2050 harici grafik kartı da var. 8 GB RAM, 512 GB da SSD'si bulunuyor. Wi-Fi 6 desteğine de sahip. Yani oyunda oynayabileceğiniz, pek çok projeyi de hazırlayabileceğiniz bir bilgisayar ve diğer bilgisayarlarla da benzer fiyatta.